Onun hatını dideceğim. Onun hatını dideceğim. Onun hatını dideceğim.
Masalcığım uzat anneciğim topunu. Aferin, yakala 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 yakala.
Gel, ben de geliyorum oraya, beraber gidelim. Hadi. Efendim?
At anneciğim. Masalcığım uzat anneciğim topunu. Aferin, yakala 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 yakala.
Daha güzel oldu. Daha güzel oldu.
Aferin kızıma. Aferin.
Görüyor musunuz? Herkes görüyor değil mi? Şimdi banttaki beyaz yerleri tutuyorum, koşuyorum, koştum, koştum, koştum. Buradaki beyaz yerlere yapıştıracağım. Hem üstte var hem altta var. Böyle yapınca burası yapışıyor. Anlaştık mı? Koş, koş, koş.
Demir koş. Hadi koş Demir. Hadi bakayım koş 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 hadi. Hadi devam devam hadi. Masal. Masal bak bak Masal gelir misin böyle? Koş koş Masal.
Masal, öğretmenin çağırıyor Masalcığım, öğretmenin. <laughs> Bak öğretmenin nasıl yapıyor?
Karşıya doğru böyle kanguru gibi zıplıyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Başlayın bakalım zıplamaya.
Koş.
Evet zıpla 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 zıpla. Evet zıpla zıpla zıpla. Haydi zıplıyorsun böyle zıpla zıpla zıpla. Dur haydi zıpla.
Koş Masalcığım.
Demir haydi zıpla yakışıklı. Haydi Demir. Su mu içeceksin?
Hadi geç anneciğim, hadi geç.
Tamam, gel oğlum.
Su içecek misin tatlım? Uzaklaş tatlım. Alina gel tatlım. Alina koş, sıra sende.
Hadi koş Masal, koş.
Hadi koş sende Alina. Hayır,
Diğerlerini de yap anneciğim, diğerlerini de yap. Diğerlerini de yap. Hepsi, hepsi senin anneciğim, koş.
Masal gel.
Koş. Hepsi senin anneciğim, koş.
Hayır Ömer.
Gel bunları da tak Masal.
Masal, Masal. <laughs> Diğerlerini de yap, koş.
Bak burada üç tane var. Onları da yap. Gel buraya. Evet. Gel.
Ömer otur bakalım şimdi yerine koş. Hayır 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 dokunmuyorsun Ömer, hayır.
Al bakalım bunu.
Hayır. Teşekkür ederim.
Bak öğretmenin nasıl yapıyor?
Karşıya doğru böyle kanguru gibi zıplıyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Başlayın bakalım zıplamaya.
Koş.
Evet zıpla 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 zıpla. Evet zıpla zıpla zıpla. Haydi zıplıyorsun böyle zıpla zıpla zıpla. Dur haydi zıpla.
Koş Masalcığım.
Demir haydi zıpla yakışıklı. Haydi Demir. Su mu içeceksin?
Ve oradaki halkaya koy.
Hadi geç anneciğim.